Bu hafta sıra Refika teyzedeydi, haftaya da Süheyla Hanım. Ya 10 lira verip 5 hafta sonra 10 lira geri alıyorsun. Ne anladın? Mı? Kısır günü mü kaldı? Bırak şu kadınların arasında git git çık. Tabii ama günümüze yeni biri katıldı. Çilem hoş geldiniz. Merhaba. Açıkçası topladığınız para benim bir öğle yemeğim ama ben yine de şöyle bir 100 bin lira vereyim. Mürbüyü. Git hadi git. Öf. Kadınların için ne anlıyor ben? Ne istiyorsan bir sana kurabiye git. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Kıskananlar çatlasın maliler bakmasın Aman Rimallerin ip atmasın Çekemeyenler çatlasın Eşeniz baba olsun Oğlum bak Çilem hanım bana şarkı aldı Nasıl ben söylüyorum Ben sizi tanı, siz influencer'sınız Video falan çekiyorsunuz. E sen o zaman Tarık Bey'i de tanırsın ben. Aa futbol Abi sen Pima Spor'un on numarası değil misin Anne ne oluyor Allah aşkına Oğlum hadi şimdi Igor istiyor yarın 50 milyon dolar. Ay Igor Bey'in adamları. Rus mafyasına mı girdi? Nasıl bir şey bu? Mafya değil iş insanı. Sen şimdi kiraz banka git olup O müdüre hanım var orada. Dürdane hanım. Ondan 50 milyon dolar al. Banka müdüründen şey mi? Şey dersin. Annem benim üstüme yaptığı fabrikayı satıp ödeyecekmiş dersin. Üstüme tamam fabrika. mı? Hadi. Abi sık.